Merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle bir Minecraft videosu çekeceğiz. Aynen, başlayabiliriz. Neredeydik? YouTube, aynen YouTube'a girelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar, hatırlarsanız. Ana bir dakika lan. Arkadaşlar ben şöyle bir tane video çekmiştim. Ha arkadaşlar, bakın ben video çekmiştim. Ve şunu yapıvereyim. Ben video çekmiştim ama sonra olmamıştı. Hatırlıyorum yani şimdi ben video çekmiştim ama çekince onu gönderemedim. Çok saçma bir şey oldu arkadaşlar. Aynen. Yani saçma bir şey oldu. Evet. Ben o bölümde şöyle şu şey şu fishing rod'u değiştirdim. Sonra şuraya gördüm. Şunun ismini değiştirdim. Şunun ismini değiştirdim. Şunun ismini değiştirdim. Şunun ismini değiştirdim falan. Başka bir şeyin ismini değiştirmedim. Aynen. Şimdi ben şunları yaptım da aynı. Şunu alayım. Şunları koyabiliriz. Şunu alayım. Dön dön çık. Ben biraz şöyle şey yapmak istiyorum. İsmi neydi? Şişe. Aynen şişe yapmak istiyorum. Ve arkadaşlar ben Blaze Rod falan alayım. Blaze Rod aldıktan sonra şöyle bir şey, yani biraz şöyle havalı şeylere girmeyi istiyorum da şöyle yavaş yavaş. Ama yani cheat yapacağım. Eşyaları kendim yapmayacağım. Hemen videoyu durdurup geliyorum. Tamam arkadaşlar. Hemen dünyama şöyle bir şeyler alıverdim. Şimdi ben bunu nereye koyayım diye düşünürken tamam buraya koyuvereyim. Oha şu yerime koyma. Şöyle şu kadar koyayım. Lan. Abartma, abartma. Şerefsiz. Tamam. Şimdi biz bunları alacağız. Sonra şunları da alıp şuraya koyacağız. Sonra bende bir de Blaze Rod var. Onları da buraya koyacağız. Tamam, nasıl? Şimdi bir tane daha yap, tamam. Siz orada pişe durun gene. Şunları şuraya koyalım. Hemen şuraya gidelim. Şuraya biraz su dolduralım. Sular demişim bu arada. Tamam. Ana ha, tamam. Tam yerine koyduk. Ana. Şerefsiz. Allah'ım. Şöyle su toplamam gerekiyor.
Oo, ne güzel, bunlar da büyümüş de benim işim o değil. Ben. Tamam, şimdi hepsi full, tamam. Ha, şunları almadan gitmem. Yok işte öyle salakça davranmak. Duydun mu kardeş beni? Öyle salakça davranmak yok. Bizim kaderimizde öyle bir şey yok, tamam mı? Şimdi tamam, susalım. Ulan sen daha ıslanmadın mı ulan? Ulan ıslanmamış yok. Ha doğru. Dön dön çık. Dön dön çıkın dön dön. Dön dön çıkın dön dön çık. Ana iki tane çıktı bundan. Ana. Dın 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 dın. Yanında toprak yokmuş lan, yokmuş of. Neyse sorun değil. Tamam lan, Nether'a gidip şey aramama da gerek kalmadı. Neydi ismi? Blaze. Blaze'ler sadece Nether köprüsünde görünür. Sadece olmasa da bilmiyorum. Galiba sadece. Water bottle. Şimdi bunlara bir şey oluyor ama anlamadım. <laughs> Yani ne olduğunu bilmiyorum demek istedim. Aynen dedim. Lan. Ya şimdi şunu koymak olmaz işte. Anam. Arkadaşlar evimin üstüne bir tane şey yapayım mı lan, ışık. Yok. Hatta arkadaşlar buldum buldum buldum. Şunları koyabilirim. Ama evimin çatısı çok yüksek, o yüzden olmaz. Evimi yüksek yapsam o hiç olmaz. Yok. Yani şimdi tamam. Vay anasını. İşte şimdi bunlar ne oldu? Water bottle. Bu ikisi değişik oldu ve bu da. Bu üçü değişik bir şey oldu. What is this? What the fish? Bu ne lan? Içiyorsun, ne yapıyorum bunlarla? Oo arkadaşlar. Ben şimdi bunlar ne tam bilmiyorum.
Lan. Ha bak, Allah şükür bu water bottle'mış. Water bottle. Aha, hatta bu kadar uzun süre, neyse bekleyelim. Şimdi benim bunun gibi işlere kalkışmamayı düşünüyorum. Ha şimdi ne oldu? Tövbe estağfurullah. Ama şimdi şunu koy. Ana. Ha. Şunu koyabiliriz. Ben bir dakika. Acayip görünüyor da neyse. Şunları da koyalım. Bunlar da yokmuş. Tamam, şunları alalım. Şuraya koyalım. Burada yer var mı? 5. Yani şunu şuraya. Bunu buraya. Başka neyi nereye koyabilirim? Hatta canavarlarla oynayalım. Tamam. Dön dön çık. Dön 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 dön. Yok. Ya şimdi arkadaşlar keşke ben bugün internetten araştıracağım ve o şunlarda baksanıza şu eşyalardan neler pişirebileceğimizi, yani pişirmek değil de neler hangi iksirleri böyle değiştirebileceğimizi bakacağım. Gerçekten inanmıyorsanız inanmayın. Annemle bakarım ben, internetle pek alakam olmaz yani, internete bu Google falan pek alakam olmaz. Ben yani uğraşmam pek onlarla. Ana iskelet bakayım şimdi ben. Öldü. Tamam, öldü zaten, geber. Arkadaşlar fazla yorum yazmayı unutmayın. Lütfen. Oha. Neyse. <laughs> Evet. Dediğim gibi fazla yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar yorum yazsın önemli değil. Yani bir kelime olsa bile lütfen benimle yani yorum atın bana. Ben böyle sıkılıyorum gerçekten. Pek bir şey olmuyor zaten. Neyse bir şey yok. <laughs> Zaten neyse bir şey yok. Şurada bir tane creeper patlamış salakça. Miniye was left brother. Şimdi acayip kasıyor arkadaşlar oyun. Yani evet, dediğim gibi aynen acayip kasıyor. Önden çık. Dön dön çık. Dön dön. Arkadaşlar ben bu bölümlerde şöyle nedir bayağıdır bilmiyorum da yani bu bölümlerde girmek istemiyorum pek, yani düşünmüyorum da öyle.
Yani evet, aynen düşünmüyorum ona buna ama. Uuu, şaka yaptım, bir şey yok. Burada yer yokmuş. Burada hiç yokmuş. Anam. Burada. Ana, burada da hiç yokmuş ulan. O zaman ben en iyisi mi şurayı doldurayım. Aynen aynen, ben burayı doldururum sonra. Hatta bir dakika, şundan iki tane, ondan sonra ondan da iki tane kardeş. Uy. Oha, ne yaptım ulan ben? Ana iki tane, iki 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 iki. Arkadaşlar bir dakika. Ha, olmuyormuş. Bunların ismi maalesef değiştirilmiyormuş. Ama başka bir şey değiştiriyordur muhtemelen. Başka yani ismi demişim ya. Büyülenebiliyordur. Acaba. Lan bunda hangi büyü vardı burada? Merak ettim valla. Sharpness yani keskinlik. Ay, bu muydu oğlum? <laughs> Bunda sadece ana. Bunda da sharpness lan, güzel sharpness yani keskinlik. Kesinlik demişim galiba yani. <laughs> Tam farkında olmadım. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar uzun olmasın ya. Yani şimdilik videom pek uzun olmasın. Neyse tamam. Yani bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike atın. Dislike atın ama dislike atmazsanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Benimle konuşmayın. <laughs> Hadi videoları izlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve beğendiyseniz, beğenmediyseniz dislike atmayın. Neyse hadi. Hoşça kalın. Tekrarladım her şeyi.